Herkese merhabalar. Yeni videoya hoş geldiniz. Bugün biliyorsunuz ki İngiltere Danimarka Euro 2020 yarı final maçı var. Ben de tabii ki burada Danimarka'yı kontrol ettireceğim. Çünkü turnuva başından beri gerçekten geldiği zorluklarla buraya geldiler aslında. İlk maçta Eriksen'in kalbi durdu vesaire falan filan. Bayağı zorluklarla buraya geldiler. Hatta grubun son maçında gruptan çıkmayı başardılar. Ben de bugün ne kadar İngiltere'yi, yani İngiltere'nin oyuncularını çok sevsem de Danimarka'yı ben bugün kontrol etmek istiyorum. Ben Danimarka ile oynayacağım bugün. Şimdi Danimarka'nın kadrosuna baktığımızda Braithwaite, Eriksen oynayacak yani. Eriksen'in kaçarı yok oynamamak için. Şöyle bir kadrolara bir göz gezdirim. Skov bakayım oynayabilir mi burada? Mehle var. Mehle bana göre turnuvaya damga vuran oyunculardan biri Mehle. Vas var, Daniel Vas. Kjaer Christensen. Kjaer de özellikle bence çok iyi bir turnuva geçirdiğini düşünüyorum. Wind burada biraz sırıtıyor. Poulsen'i forvete koysak. Kasper Dolberg'imiz de var ama. O zaman Kasper Dolberg 72 koşuyormuş. Poulsen 81 koşuyor. Kasper Dolberg forvette. Braithwaite, Dolberg, Poulsen, Eriksen, Delaney, Pierre-Emile Højbjerg, Mehle, Christensen, Kea, Vas ve Schmeichel. Kalecimiz de sağlam. Bakalım acaba Danimarka İngiltere'yi geçebilecek mi yarı finalde? Ben açıkçası geçmelerini çok isterim. Çünkü gerçekten çok zorluklarla geldiler buraya kadar. Ve umuyorum da geçerler ama İngiltere'de geçse üzülmem açıkçası ve Londra'da sanırım, evet, finaller Londra'daydı.
And hello to you on what is a perfect night. We're at the home of football, Wembley.
Ve Wembley'de maça İngiltere başladı.
I'm Derek Ray, and joining me for commentary is Lee Dixon, and getting ready for a potentially thrilling contest.
Calvin Phillips, Declan Rice. Declan Rice.
It's England against Denmark.
Declan Rice şimdi Calvin Phillips. O da turnuvaya damga vuran oyunculardan biri olduğu söyleniyor.
Cheers, Derek. Yes, excited about this one. Interesting matchup for me.
Çok izleme şansı bulamadım ama onu.
We should get a good game here, hopefully.
Delaney şimdi. Simon Kjaer. Yusuf Poulsen.
And this is how the hosts will begin the game today.
Poulsen'den şimdi Daniel Vas.
Jordan Pickford stands between the posts.
Daniel Vas gidiyor.
Kyle Walker plays with Kieran Trippier as fullbacks.
Daniel Vas. Vas baktı ortaya. Vas'tan orta. Dolberg'e doğru savunma.
Phil Foden plays with Raheem Sterling out wide.
Mings şimdi uzaklaştırdı.
And the centrepiece of the attack today is Harry Kane.
Taç bizim. İngiltere aslında çok eleştirilen bir takımdı başta. Ya ama bana göre bence eleştirecek bir tarafları yok. Ha, hücum yani Harry Kane'i eleştirebiliriz. Çünkü Harry Kane'den daha fazlası bekleniyordu.
Eriksen.
Ama ya Harry Kane'in 2 golü var sanırsam şu an. Bu arada Kasper Dolberg.
It looks promising.
Dolberg vurdu, savunmadan döndü.
Wonderful block.
Eriksen alamadı Eriksen. Declan Rice. Mason Mount.
And Lee, there's good reason to believe that Harry Kane's incisive presence could represent the difference today.
Raheem Sterling. Sterling. Raheem Sterling etkili bir oyuncu, dikkat etmemiz gerekiyor.
Well, he's got amazing finishing ability, and when a player's got that, it means you have to go that extra yard tighter.
Raheem Sterling. Sterling. Sterling çok tehlikeli geldi.
And when you do that, you leave space behind you.
İngiltere orta.
So,
Foden dışarı attı.
And over the top it goes. Close shave.
Phil Foden. Çok genç bir isim Phil Foden.
İngiltere'nin geleceği adına büyük umutlar vadeden oyuncusu Phil Foden.
Eriksen.
Şimdi Christian Eriksen. Dolberg.
Dolberg has it.
Pierre-Emerick Højbjerg. Döndü geriye Simon Kjaer. Andreas Christensen.
Christensen.
Baktı şimdi sola Martin Braithwaite. Barcelona'ya transferi çok konuşulmuştu Braithwaite'in de.
Braithwaite has it.
Bence çok aşırı gereksiz bir transfer.
Eriksen.
Zaten bir katkısını da ben göremedim adam akıllı. Top kaybı şimdi Dolberg'ten Phillips, Walker, Mason Mount, Harry Kane, Raheem Sterling.
Couldn't keep it. Harry Kane.
Sterling pasını aktarmayı başardı şimdi Kieran Trippier.
And the attack looks promising. The cross is on.
Trippier. Trippier. Orta şansı arıyor Kieran Trippier. Geçmeyi başardı Daniel Wass'a. Trippier. Phil Foden.
Foden.
Phil Foden.
Can they forge ahead?
Christensen vurdurmadı, atak devam edecek.
Unable to get a body in the way.
Foden. Phil Foden. Çevirdi şimdi Mason Mount.
Plays it back. And there it is! The breakthrough!
İngiltere 1-0 öne geçiyor.
That will do nicely.
Genç yıldızı Mason Mount'un golüyle.
Well, here's the replay. Great disguise on the pullback cross, and then the sheer power of the strike.
İngiltere 1-0 önde. Maalesef. Şimdi Delaney.
Really impressive. It's a thunderbolt.
Martin Braithwaite. Maehle.
The opening goal of the game then.
Delaney. Açtı şöyle oyunu Delaney. Wass indirmeyi başardı. Pierre-Emerick Højbjerg. Yapma Højbjerg. Kane'in müdahalesi, top bize kaldı. Christensen. Şimdi Delaney.
Delaney.
Çeyrek final maçında golünü atmıştı Delaney Çekya'ya.
Read it well.
Eriksen. Şimdi Daniel Wass kurtarsa büyük tehlike olacaktı. Kurtaramadı. Kalvin Phillips, Declan Rice.
Phillips.
Harry Kane.
Kane.
Mason Mount.
Here's Mount.
Mount.
Good-looking sequence.
Çok iyi ara pas.
Sterling.
Sterling Schmeichel.
Still alive.
Kaleci Schmeichel. Net bir kurtarış şimdi Yusuf Poulsen.
Well, they can keep possession of it now.
Poulsen.
Well, we're all looking at the forwards to win games.
İyi pas Poulsen'den, biraz hızlı Calvin Phillips.
I'm telling you now, goalkeepers win games too.
Kaybetmedi Calvin Phillips.
What a save.
Kjaer. Döndü Schmeichel'a.
And that's an important intervention.
Schmeichel. Maehle. Maehle. Mehle'den iyi pas şimdi ortaya. Eriksen'den Delaney. Thomas Delaney.
Delaney.
Maehle gitti. Delaney aktaramadı.
Untidy in possession.
Mount. Mount, Trippier. Harry Kane.
Well, that is how to play advantage.
Harry Kane. Harry Kane. Simon Kjaer.
Superbly read and executed.
Girdi şimdi araya Christian Eriksen. Eriksen. Dolberg'i kaçırmak istedi. Kasper Dolberg.
Kasper Dolberg.
Kasper Dolberg. Dolberg. Çok yavaş kaldı Dolberg.
An inability to keep hold of the ball there.
Niye bu kadar yavaş anlamadım açıkçası derken bu arada Kane çok iyi saklı savunmanın arkasına.
Kane. And space for them here on the flank.
Harry Kane. Harry Kane.
Real chance.
Harry Kane ortası Sterling.
Will he finish?
They've gone and scored again.
İngiltere 2-0 önde.
They're doing everything in their power to make sure they're not pegged back.
Dakika 30. Raheem Sterling.
So 2-0 now.
Direğin şimdi Braithwaite. Braithwaite top kaybı yaptı. Kaybetti bir daha. Phil Foden. Walker. Braithwaite ve taç İngiltere'nin.
And it crossed the touchline, so a throw in here.
Kalvin Phillips. Braithwaite. Şimdi iyi sakladı topu Martin Braithwaite.
Giving the ball to the opposition that time.
Martin Braithwaite. Kasper Dolberg. Christian Eriksen.
Eriksen.
Eriksen. Kasper Dolberg. Kasper Dolberg.
Dolberg has it.
Eriksen'e doğru. Christian Eriksen. Eriksen şimdi baktı Eriksen. Topu kaybetti Eriksen.
Defensive Brazilians to shut them down.
Mason Mount. İngiltere etkili çıkıyor bu arada. Raheem Sterling. Sterling.
Decent progress with the ball at his feet.
Raheem Sterling. Şimdi pasını verdi Kieran Trippier.
Trippier.
Declan Rice.
Rice.
Şimdi Mason Mount.
They might be able to get in now.
Harry Kane, Schmeichel.
Incredible instinctive goalkeeping.
Bravo Schmeichel.
Yeah, he didn't have long to react, did he? But you have to praise his reflexes there.
İngiltere çok baskılı oynuyor.
Now, how about the short corner?
Højbjerg, corner. Mason Mount. Mason Mount'tan orta.
And firing it into the area.
Kjaer.
Just couldn't capitalise there.
Şimdi Pierre-Emerick Højbjerg. Højbjerg. Martin Braithwaite. Martin Braithwaite'den iyi pas Yusuf Poulsen'e.
A chance for him to get in behind, maybe.
Yusuf Poulsen. Poulsen. Mings yakalayamaz seni Poulsen.
Could pull one back here.
Yusuf Poulsen, kaleci Pickford.
Well, it might still work out for them.
Seken top yine Pickford.
Terrific save.
İnanılmaz iki kurtarış Pickford'dan.
And turned out of play, so it will be a throw-in.
Euro 2020'deki performansını FIFA'da da sürdürüyor. Şimdi Martin Braithwaite. Arka tarafa doğru Kieran Trippier.
And crossed in there.
Atak yine devam edecek. Christian Eriksen.
Eriksen.
Christian Eriksen geçemedi.
Well, it didn't happen for them in attack.
Walker. Harry Kane.
And the referee is quite rightly letting it go.
Phil Foden.
Plenty of running room in the wide position.
Foden. Foden. Döndü etrafına şimdi Kyle Walker orta.
Walker.
İyi de orta arka tarafa Schmeichel.
It's still alive.
Yumrukladı Simon Kjaer. Şimdi Yusuf Poulsen.
And a time for calm on the ball.
Eriksen bırakamadı top.
The high press was very much on.
İngiltere'de kaldı. Kane. Mason Mount. Mount. Mason Mount bıraktı. Sterling.
Well, he had designs on a double, but the goalkeeper wasn't having it.
Schmeichel.
Well, he did better than the first time, the goalkeeper.
Foden. Sterling.
What a save that is.
Sterling. Pierre-Emerick Højbjerg müdahalesi. İlk yarı bitecek ve evet, ilk yarı bitiyor.
And it really is wonderful to watch Raheem Sterling when he's on.
İngiltere'nin 2-0'lık üstünlüğü var ilk yarıda.
Inside the last quarter of an hour.
Daniel Wass. Højbjerg. Christian Eriksen.
And that pass could be troublesome.
Şimdi Delaney'den Yusuf Poulsen'e. Yusuf Poulsen.
Can he put it away?
Yusuf Poulsen çaprazda Poulsen vurdu, gol.
Oh, yes! A goal! Exactly what they were looking for, and he's come up with it.
Yusuf Poulsen. Dakika 77.
Well, here he saved against the run of play, but they soaked up the pressure.
Farkı 1'e indiriyor Danimarka.
He's got himself a very important goal.
Acaba bir gol daha gelir mi? Uzatmaya gider mi maç?
So there we have it, 2-1.
Mason Mount, Harry Kane, Jude Bellingham.
Well, keeping hold of the ball is what it's all about for them. He might be able to profit from the wide position.
Pası şimdi Rashford tutamadı. Bakalım Danimarka bir gol daha vurabilecek mi? Christensen.
Højbjerg.
Højbjerg. Şimdi Daniel Wass.
Daniel Wass. That is how to apply the pressure.
Daniel Wass. Christian Eriksen.
Only 10 minutes remaining here.
Martin Braithwaite.
And that'll be offside.
Offside'dan geldi Braithwaite. Walker kullandı şimdi.
Kane.
Harry Kane indirdi Henderson. Jordan Henderson.
And Mount.
Mason Mount. Harry Kane.
Oh, good skill, and he's managed to beat his man.
Harry Kane. Mason Mount.
Well, really rifling that one in, and he didn't miss by much.
Top dışarıda. Mason Mount. Etkili bir şut Mason Mount'tan, top dışarıda. Çok kritik bir pozisyon daha kaçtı İngiltere adına.
Højbjerg.
Højbjerg şimdi Eriksen'e doğru Mings girdi araya.
Christian Eriksen now. Mount.
Mason Mount.
Jude Bellingham.
Jude Bellingham, Harry Kane.
But strong play here on the shielding front.
Kayer'in baskısı Kane'e. Mings.
Just listen to the fans here, Derek. They've just kept their noses in front, and these fans are doing their best to push them to the final whistle.
Mings'ten harika pas Marcus Rashford'a. Marcus Rashford. Maehle karşısında Rashford'un. Marcus Rashford. Şimdi Jordan Henderson.
Henderson might be onto something with that ball.
Tekrar Rashford'a döndü. Marcus Rashford.
Walker, and on to Bellingham.
Jude Bellingham.
Oh, a tremendous block.
Christensen'in müdahalesi. Kjaer. Maehle. Top kaybı Mehle'den.
They're getting right on top of their opponents and winning it back.
Jude Bellingham. Harry Kane.
Kane.
İngiltere adeta baskı altına aldı Danimarka kalesine.
Henderson.
Şimdi Marcus Rashford.
Rashford.
Rashford geçti. Marcus Rashford. Christensen.
Really good challenge.
Aldı topu şimdi Martin Braithwaite. Son bir atak şansı olabilir mi? Braithwaite topu çıkarken kaybetti.
And take it away.
Topu çıkarken kaybediyor Braithwaite.
2 minutes of stoppage time coming up.
Bu arada Kane'den pas. Marcus Rashford çevirdi.
It might be on for them.
Højbjerg, Mason Mount, Harry Kane vurdu.
Well, he did his job defensively.
Kjaer'den döndü Maehle. Delaney.
Cleared away.
Seken top Rashford. Penaltı kararı geliyor. Ne olduğunu biz bile anlamadık.
Well, he'll be thanking his lucky stars that the referee settled for a verbal warning rather than a booking.
Bakalım pozisyona. Delaney sanırım ya o kadar saçma bir penaltı ki bu. El çarpmasına penaltı veriyor hakem ya. Harry Kane. Harry Kane 3-1.
And he slots it home with confidence.
İngiltere finale gitmeyi garantiliyor.
Well, here's the replay as a penalty taker myself.
For many a year, I used to love this part when it hits the back of the net.
İngiltere 3-1 yaptı skoru.
Not so great when you miss one, though.
Ve artık 90 dakikanın sonuna geliyoruz. Ve maçı bitiriyor hakem.
And that will be all for this game anyway.
İngiltere Euro 2020'de finale çıkıyor.
And defeat for the visitors. Lee, what did you make of it?
Benim de aslında bugünkü maç için tahmin ettiğim skor ya 2-0 ya da 3-1'di.
Well, there was some terrible football on view at times today. They always seem one step behind, and that is perfectly reflected in the scoreline.
Bu FIFA 21'deki maçımız da 3-1 bitti. Bakalım gerçekten ne olacak.
Need some days on the training ground to
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.